Hepinize tekrardan merhabalar dostlar. Bildiğiniz üzere Tron Miner LTD'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Açıkçası bayağıdır bir yaklaşık 20 gündür falan projeyle alakalı bir video atmıyorum. Buna nazaran projenin 28. günündeyiz arkadaşlar. İçeride aktif olarak yatırımlarım mevcut. Benimle beraber referanslardan kayıt olan diğer yatırımcıların ve katılımcıların aktif yatırımları da mevcut. Burada sitenin birçok detayını anlatacağız şimdi. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bu tarz platformlara arkadaşlar her zaman ilk katılmak her zaman daha avantajlıdır. Çünkü bulut madenciliği olsun, API değerli earning platformları olsun, her zaman ilk katılmak kazanç şansınızı daha fazla arttırır. Çünkü ilerleyen süreçlerde bazı projeler kapanıp gidebiliyor. O yüzden yatırım yaparken riskinizi kendiniz yönetin. Tamamıyla kaybedeceğiniz zaman üzülmeyeceğiniz miktarlarda işlemler yapın dostlar. Bunları söylemek isterim. Şimdi bunların yanı sıra burada 4419 kullanıcıya mevcut. Burada yaklaşık olarak 411.000 TRX yatırım almış. 120.000 TRX'e yakın bir miktar da bu zamana kadar paid out yapmış dostlar. Burada ne kadar kazanabilirim gibi detaylar var. Burada kayıt olduğunuzda 30 TRX'lik bir bonus verdiğinden bahsediyor ve depozito yaptıktan sonra çeşitli bonuslar kazanabiliyormuşsunuz. Kendinize ait bir kapasite oluşturduktan sonra daha fazla kazançlar da elde edebiliyorsunuz. Günlükte 5000 TRX'e kadar bir çekim işlemi yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada Earn PTC Ads kısmı falan var. Fast Payment TRX, bunları hepsini tekrar yapacağız. Daily bonus olarak da 5 TRX veriyor. Referans sistemi üzerinden de %5'lik kazanç sağlıyorsunuz. Bu arada da piyasa genel bir Bitcoin'in şu 2-3 gündür çöküşte olmasına rağmen TRX'in bugün %7'lik bir performansı mevcut arkadaşlar. Bunu da söylemek isterim. Şimdi buradan Back to Account kısmına gelip hatta şurada account'umdan ben bir çıkış yapabilirsem. Şu hesaptan çıkış yaptım. Bu arada platforma TRX adresiyle beraber giriş yapıyorsunuz. Ben TronLink'ten kendi yarattığım TRX adresiyle giriş yapıyorum. Buradan adresi yapıştırıyorsunuz. Start diyerek direkt olarak otomatik olarak sisteme giriş yapabilirsiniz. Benim adresimle de giriş yapabilirsiniz. Bu dashboard kısmını da görebilirsiniz. Ama herhangi bir şey yapamazsınız arkadaşlar. Yapacağınız çekim işlemleri kayıtlı adresi direkt geliyor. Yani benim adıma yatırım yapabilerek benim daha çok kazanmamı sağlarsınız. Başka hiçbir şey yapamazsınız. O yüzden güvenlik basit gözükse de bence çok mantıklı bir işlem. Bunları da göstermiş olalım. PTC Earn kısmı var. PTC Earn kısmında gördüğünüz gibi deposit bonus var arkadaşlar. Tron Global YouTube List Upload Context var. Buradan eğer video yüklerseniz burada sizlere kazançlarınızdan gösteriyor. Aynı zamanda Telegram grubuna katılarak bir şey yapabiliyorsunuz. Ve TRX DeFi teknolojiye katılarak da 200 TRX'lik bir bonus kazanıyorsunuz. Birçok detay var. Burada da gördüğünüz gibi yine birçok kısım ve birçok bonus mevcut arkadaşlar. Bonus kısmına gelecek olursak da gördüğünüz gibi Receive Bonus Bitcoin işte bu kadar diyor. Ama bonusları toplamak için burada da gördüğünüz gibi bonus kısmından benim kazandığım referans gelirleri mevcut arkadaşlar. Ve pardon, bu bonus kısmından en son referans pardon hop hop hop.
Bu kısımda arkadaşlar diğer kullanıcıların yaptığı bonus collection'lar, yani bonusları koleksiyon olarak değil de bonusları topladıkları kısım mevcut. Şimdi dashboard kısmına gelelim. Deposit'in çok basit işlemler var arkadaşlar cidden. Burada generate dediğiniz zaman size ait, yani size özel bir TRC20 cüzdan adresi çıkıyor. Bunu da buradan kopyalayıp arkadaşlar TronLink üzerinden tekrardan gelip TRX seçip send deyip adresi yapıştırıp next dedikten sonra gelip buraya hemen örnek veriyorum 500 TRX bir yatırım yapmak istiyorsunuz. Yatırımınızı da tamamlayıp arkadaşlar hemen işlemlere başlayabiliyorsunuz. Eğer 500 TRX bir yatırım yaparsanız %4'lük bir komisyon kazanıyorsunuz. Bunun da aklınızda bulunsun. Aynı zamanda dashboard kısmına tekrardan gelip burada çeşitli paketler var dostlar. 10 TRX'lik, burada gördüğünüz gibi 50 TRX'lik, 100 TRX'lik çeşitli paketler var. Benim kapasitem 126 TRX. Burada sizinle beraber 30 TRX'lik bir tekrardan paket alımı yapacağız. Tek yapmanız gereken buy deyip gördüğünüz gibi kapasiteniz artıyor. Ve bu kapasiteleri arttıktan sonra da dediğim gibi daha çok kazançlar elde edebiliyorsunuz. Yine bir 10 TRX yaptım. Yine bir 10 TRX yaptım. Total kapasitem 231 TRX oldu arkadaşlar. Income'um 113.51 TRX oldu. Total depozitim de 70 TRX ve günlük kazancım 1.68. Bu oranlar üzerinden işlem yapabiliyoruz. Burada çeşitli paketler var tabi. Tamamıyla size kalmış. 500 TRX yatırıp buradan 50, 100, 100, 250 de alabilirsiniz. Hepsini teker teker 10 da alabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış. Buradan da çekim işlemleri yapılıyor. Withdraw kısmına gelip zaten sisteme giriş yaptığınız adres üzerine direkt çekimler geliyor arkadaşlar. TRC20 olmak zorunda, haberiniz olsun. İlla TronLink üzerinden değil, herhangi bir borsada kullandığınız TRC20 adresi de olur. Dikkat edin yine bu konuda TRC20 olmasına. Dediğim gibi işlem yaparken de aynı zamanda yatırım yaparken de birçok şekilde kazançlarınızı koruyun arkadaşlar. Bu siteler için değil, genel kripto camiasında her zaman yatırımlarınızı kar alarak ve aynı zamanda risk kontrolü yaparak yapın. Şimdilik bu kadar. Referral kısmı var dediğim gibi. Aynı zamanda benim burada gördüğünüz gibi 2 TRX'i bir kazancım gösteriyor ama burada bir bug olmuş herhalde. Çünkü daha fazla şuradan gösterebilirim mesela. Şuraya bir gelin. Burada sadece bir kullanıcıdan 35 TRX'lik bir referans kazancım olduğunu görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdi bu düzeldi zaten. 36,5'luk total bir referans kazancım. Bu sayfada 2 TRX varmış. Bu sayfada 36,5. Bu sayfada da 1.2 TRX'lik bir referans gelirim var. Sizler kendi referans linkinizi kullanarak birçok şekilde farklı bir kazanç elde edebilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.